Sor.
Gedson Fernandes transferi nasıl karşıladınız?
Nasıl?
Gedson Fernandes transferi nasıl karşıladınız Sayın Başkan?
Yani şimdi şöyle, yani iyi bir oyuncu. İnşallah başarılı olur. Yani şimdi sizin duymadığınız, e, gerçi Ertan sen duymuştun. E, Everton'a giden oyuncu neydi? E,
Bernard mı?
yok yok Everton transfer etti onu.
Hangi, hangi takımdan başkanım?
Tottenham'dan, Tottenham'dan giden.
Dele Alli. Dele Alli.
Delali.
Delle Alli.
Delali'yi az daha biz getiriyorduk.
Aa, Tottenham'dan.
Tabii tabii bize veriyorlardı kiralık olarak. Sonra Lamp, Lampard oraya gidince, antrenör olunca onu götürdü oraya yani.
Aa, büyük büyük haber bu. Delle Alli aday.
Tabii tabii az daha biz getiriyorduk. Görüştük. Abisi Türkiye'ye geldi. Görüştük. Tabii onu almış olsaydık birkaç tane oyuncumuzdan vazgeçmek zorunda kalacaktık. O da olmayınca biz de böyle kiralık böyle pahalı bir oyuncu da almak istemedik yani.
Başkanım şey miydi yani, iş bitmiş miydi Dele Alli'de?
Yani neredeyse bitiyordu. Lampard gitmemiş olsaydı belki şu anda Türkiye'deydi yani.
Aa, büyük işmiş. Yani gelseydi Türkiye'ye büyük işmiş gerçekten bence.
Hatta başka bir şey daha söyleyeyim size. Beşiktaş'ın çok almak istediği Hulk vardı. Hulk, Hulk muydu? Hulk mu? Yeşil olan.
Hulk.
Onunla da görüştük yani. Onu da alacaktık.
Ama Balotelli varken bu, bu ara transfer döneminde.
E, tabii tabii onu da alacaktık. Kulübü bırakmak istemedi yani. Yoksa onunla da görüşüldü yani.
Vallahi yani Hulk, Balotelli, Belhanda, Vargas.
Balonga var.
Onu sayamıyorum bile, sıra gelmiyor ona yani.
Hayır, Hasan Bolonga sol açık da oynayabiliyor biliyorsunuz.
Evet, o da iyi bir futbolcu.
Evet.
Çok hızlı.
Tabii. Yani epeyce epeyce kişiler gündeme geldi. Ama yani e, bazen de olmuyor yani.
Başkanım şu sol açık için bir, bir tane aday var mı listede? Yani bir tane söyleyebileceğiniz aday var mı burada tarafta?
Vallahi Bernard vardı işte, onunla görüşüyorduk. Daha düne kadar da onunla görüştük. Tabii sonra kulübüyle görüştük. Kulübü tabii buraya geldiği zaman bizim ödeyeceğimiz ücretin farkını kulübü kendisine ödeyecekti. Tabii kulübü biraz ağırdan almaya çalıştı. E biz de ağırdan aldık. Öyle kaldı yani.
Aday vardır ama başkanım sizde. Bir tane daha aday vardır B planı.
Yani aday var ama yani almayabiliriz ama. Ama bir, bir altı numara alacağız yani. Onu söyleyeyim yani.
Başkanım bir özel bir özel haberim var benim de.
Hı.
Bakalım doğrulacak mısınız? Ben bu haberi yazmadım.
Hı.
Yazsaydım büyük bomba olurdu. Büyük ses getirirdi. Biliyorum çünkü ismi.
E yine, yine de söyleme yani.
Tamam, söylemeyeyim.
Olmama ihtimali yüksek. Onun için söyleme yani. <laughs>
Tamam, siz biliyorsunuz zaten.
Biliyorum biliyorum. Şu anda da Afrika'da oynuyor zaten.
Tamam, ben söylemeyeyim o zaman. Ama o, o transferle ilgili bence ilerleme var diye düşünüyorum ben.
Bakalım, bakalım. Yani iki tane alternatifimiz var zaten. İkisinden bir tanesini alacağız. Hoca istiyor özellikle.
O, o transfer olursa yalnız Türkiye'de Bence Gedson kadar etki yaratır.
Yani Gedson'a o kadar para verilir miydi? Ben vermezdim gerçi. Açık söyleyeyim yani.
Ama yirmi üç yaşında başkanım, yani beş,
yirmi
Potansiyel.
beş yılda ödenecek, sekiz taksit ödeyecek Beşiktaş.
beş yani sekiz taksitte dönse yani euro ödenmeyecek mi yani? Ne?
Ama başkanım piyasası yirmi üç yaşında alamazsın başkanım.
Yani bir oyuncu alsam sekiz taksitte ödemem. E, trak nakit öderim ki yarın öbür gün arttığı zaman da neden zararım olmasın yani. <laughs>
Maddi anlamda biraz başkanım sıkıntı var. O yüzden.
E ama niye alıyorsun? Sıkıntı varsa niye alıyorsun? Borcun varsa niye alıyorsun?
Ama gelecek sene yapılanmasını da yapmak zorundasın bir yandan da.
Ama bu ama bu borcu büyütüyorsun.
Uzun vadede diye her sene bir milyon.
Aslında bu bu mecliste bir an önce o yasanın çıkması lazım. Yani borçlardan yöneticilerin hepsini sorumlu tutmak lazım.